Hazreti Hatice annemiz Peygamber Efendimizle evlenmeden önce kaç defa evlenmiştir?
Hatice anamız hiç evlenmemiştir ya. Nereden çıkarıyorsun? Peygamberimiz de evlenmiştir.
Sorum. Hazreti Hatice validemiz Peygamber Efendimizle evlenmeden önce kaç defa evlenmiştir?
Bilmiyorum. Hiç evlenmemiştir. Evlenmiş mi?
Tamam. Ee, Hazreti Hatice annemiz Peygamber Efendimizle evlenmeden önce e, Hazreti Hatice Peygamber Efendimizle
Bir dakika, e, benim acelem var.
Hay Allah.
evlenmeden önce kaç defa evlenmiştir?
Ya bilemedim öyle şeyleri. Yemin ederim.
E, Hazreti Hatice Peygamber Efendimizle evlenmeden önce kaç defa evlenmiştir?
Hatice annemiz mi?
Evet.
Bir defa.
Bir defa mı?
Bir defa.
Hazreti Hatice annemiz Peygamber Efendimizle evlenmeden önce kaç defa evlenmiştir?
Vallahi pey kırk yaşında kırk yaşındaydı değil mi?
Evet.
Hatice kırk yaşındaydı.
Evet.
Ondan sonra ticaret yapıyordu develerle Suriye'ye, Şam'a doğru.
Evet. Evet.
Evlenip evlenmediğini bilmiyorum. Onu bilmiyorum.
Ondan önce evlenmemiş midir?
Evlenmemiş biliyorum. Öyle bir şey söylemeyin ya. Muhammed tutar da evlenmemişi, şey evlenmiş alır mı? Almaz. Bu peygamber ya. Allah'ın Resulü. Onu söyleyen yalan söylemiş. Hatice anamız da evlenmiştir. Böyle biliyorum. Bize din dersinden öyle öğrettiler okullarda.
Hazreti Hatice annemiz Peygamber Efendimizle evlenmeden önce kaç defa evlenmiştir?
İki defa.
Evet.